O da diyor ki üzerine senin ben de sıçayım diyor. Tamam. Şimdi Nergis kardeş, hanımefendi olduğunu düşünüyorum. Eğer sen benim ağzıma sıçmaya kalkarsan ya da üstüme sıçmaya kalkarsan e ben senin götünü görmüş olacağım o zaman. Nasıl olacak bu iş? Sende ar namus yok mu ya? Şimdi benim üstüme ya da işte bir tarafıma sıçabilmen için senin donlarını, pantolonlarını, eteğini meteğini kaldırman gerekiyor. Bak fiziksel olarak ya doğal olarak bu eylemi gerçekleştirmen için sen eteğini, donunu, pantolonunu indirmen gerekiyor. İşte indirdiğin an e ben de senin götünü görmüş olacağım o zaman. E bu Müslüman bir hanımefendiye yakışır mı bu? <laughs> Böyle bir şey. Sen benim ağzıma sıç, e ben de senin götünü göreceğim o zaman. Nasıl iş? İşte diyorum ya arkadaşlar, düşük I Q'lu yorumlar bunlar. Yani böyle bir eylemi elbette ki yapamayacak. Lafta söylüyor. Fakat mantık olarak biraz I Q seviyesi yüksek olsa böyle bir eylemi